Terör örgütü P K K yandaşları Münih Türkgücü'nün sahasında Bundesliga ekibi Bayern Münih'in altyapı takımıyla oynadığı futbol karşılaşmasında ortaya çıktı. F C Bayern iki taraftarları arasında yerlerini alan P K K'lılar mücadelenin ikinci dakikasında provokatif mesaj içeren Bayern Fuck Club Kürdistan yazılı pankart açtı. Temsilcimizin yöneticileri maçı durdurup pankartın kaldırılmasını talep etti. Söz konusu pankart kaldırılmayınca taraflar soyunma odasına girip durumu değerlendirmeye başladı. Türkgücü yöneticileri F C Bayern iki yöneticilerine "Burası siyaset arenası değil. İzin vermediğimiz pankartı kaldırın, biz ev sahibiyiz" dedi. Gelen cevap "Bu bizim yasal yolla kurulmuş taraftar kulübümüz. Ne var ki açılan pankartta" şeklinde oldu. Ekibimiz polisten pankartın kaldırılmasını istedi. Kurallar gereği deplasmanda açılacak pankartların ev sahibi ekibe bildirilme zorunluluğunu göz önünde bulunduran polis pankarta müdahale etti. Müdahalenin ardından P K K'lılarla F C Bayern iki taraftarları polise saldırdı. Biber gazının da kullanıldığı olay sonrası pankart kaldırıldı ancak maç da tatil edildi. Şimdi olayı spor mahkemesi değerlendirip karar verecek. Pankartın F C Bayern ikinin sahasında da açıldığını söyleyen Münih Türkgücü yöneticileri, maç öncesi kulüp yöneticileriyle yetkililer aradık. Daha önceki provokasyonun sahamızda gerçekleşmemesi gerektiğini dile getirdik. O pankartın yeniden açılmaması gerektiğini ısrarla söyledik. Ancak bu uyarı dikkate alınmadı. Olayların çıkmasının tek sorumlusu uyarılarımıza kulak tıkayanlardır dedi.